Peşinde koştuğumuz hayat ne kadar da fesat, hiç vermiyor umut ettiklerimizi. Hep beklenti, hep hayal, konusu belli olmayan bir film, sanki bir komedi. Belki de bir masaldır, bir varmış, bir yokmuş. Küçücük ellerimde tutamadığım hayallerim vardı benim. Arkasına bakmadan çekip giden gençliğim. Yaşayamadığım, yaşayamadığım çocukluğumda kaldı özlemlerim. Ben dokuzumda çocukluğumdan, on dokuzumda gençliğimden, otuzumda sevmekten, kırkımda, kırkımda hayal kurmaktan vazgeçtim.